Herkese merhaba. Ee, Reklam Geldi'nin e, kazandıran dünyasında e, yapmış olduğumuz büyük çekilişte e, sıfır e, Renault Clio marka aracımızı kazanan e, talihlilerimizi otuz bir Mart'ta yaptığımız çekilişte e, belirlemiştik. E, talihlilerimizi beş Nisan'da e, Türkiye genelinde e, Takvim Gazetesi'nde de duyurmuştuk. E, şimdi e, büyük hediyeyi kazanan, e, aracı kazanan e, Edibe Hanım e, ve e, eşi e, Muhammed Bey e, bizlerle beraber. E, öncelikle tebrik ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Reklam Geldi'nin kazandıran dünyasında herkesin hayalini kurduğu, keşke e, bu arabayı ben kazansaydım ya da e, bu araba keşke benim olsaydı. Yani insanların hayallerini süsleyen arabayı siz kazandınız. Neler düşünüyorsunuz? Bir de Reklam Geldi'den sizi aradıklarında arabayı kazandınız dediklerinde neler hissettiniz?
Vallahi bizi sizi, ar- e, siz ar- biz aradınız, e, sizi e, araba kazandım. Ben önce de hiç inanmadım.
Hı hı.
Ondan sonra bir e, buraya e, buraya geldi, araba gördüm.
Hı hı.
Gerçekten çok mutlu oldum ve e, daha çok heyecanlıyım yani.
Evet.
Önce de hiç inanmadım. On- e, Ondan sonra araba gördüm böyle gerçekten çok mutluyum.
Hı hı. Peki Edibe Hanım neler hissetti? Edibe Hanım'a da sormak istiyoruz.
Yani o o o gün biz hiç uyumadık. Akşam hiç uyumadık.
<laughs> Çok güzel. Tebrik ediyoruz sizleri.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ee, bir de şimdi biz zaten e, çekilişlerimizde büyük hediyeler vereceğiz. Ee, Reklam Geldi olarak ilk çekilişimizi gerçekleştirdik. Peki e, Reklam Geldi'yi nereden duydunuz ya da ne zamandır Reklam Geldi uygulamasını kullanıyorsunuz?
Vallahi benim arkadaş beraber çalışıyor. Ee, bana dedi, demiş bir, bir e, reklam geldi var. Onu izledim.
Hı hı.
Onu hep, hep kazanıyor. Çok kaz onu çok kazanmış.
Hı hı.
Ben, ben indirdim. Go- e, Biraz in, e, e, izledi, izledim.
Biraz izlediniz. Hı hı.
Ondan sonra iki ay oldu yani böyle.
Evet. Şans sizden yanaymış. Büyük çekilişte arabayı kazandınız. Ee, peki son olarak e, şimdi biz e, düzenli olarak yaptığımız, yapacağımız çekilişlerde e, yine büyük hediyeler vermeye devam edeceğiz. E, buradan Reklam Geldi kullanıcılara neler söylemek istersiniz?
Herkes inan yani
E, sizi anlayabiliyoruz.
siz ay biraz heyecanlıyım.
Heyecanlısınız. <laughs> Aracı size teslim edeceğiz. E,
Gerçekten her e, herkes o o o reklam erken reklam geldi herkes e, özlesin.
hı hı.
E, çünkü gerçekten ben şimdi çok heyecanlıyım.
Evet, sizin de kelimeleriniz tabii.
Biraz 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 biraz
Biz, e, Reklam Geldi'yi buradan herkese izlemesini tavsiye ediyorsunuz.
yani öyle.
E, biz de Reklam Geldi olarak e, ilk günden beri e, hep şeffaf olduk. E, kullanıcılarımıza hep adil olduk. Zaten otuz bir Mart'ta yaptığımız çekilişte e, Noter ve Milli Piyango yetkilisi huzurunda çekilişlerimizi canlı yayınlarda yayınladık. E, şeffaf bir şekilde. E, ben sizleri tekrardan tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
E, aracınız e, hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Sağ olun.
Kazasız belasız kullanın.
Çok teşekkür ederim.
Reklam geldiği takipte kalın. E, yeni hediyeler kazanma fırsatını kaçırmayın.